Merhaba, Bursa'dayım. Türkiye'nin en önemli şehirlerinden biri. Çok önemli bir ihracat ve sanayi merkezi. Bir tarafında İnegöl, diğer tarafında Mudanya, bir tarafında Gemlik ve şehir merkezine baktığımızda da böyle hareketliliğin yoğun olduğu bir yer. Ve İstanbul, Ankara, İzmir gibi çok önemli Türkiye'nin üç şehrinin de aslında orta noktasında yer alan, lojistik olarak da çok kıymetli bir lokasyonda bulunan bir yer. Ben İstanbul'dan otomobille geldim. Yeni köprüden ve yeni yoldan yaklaşık yüz seksen kilometrelik şehir merkezinden şehir merkezine olarak düşünecek olursak iki iki buçuk saatlik bir yolculuk. Bursa-Ankara yoluna baktığımızda ise yaklaşık dört beş saatlik bir yolculuk yapmak gerekiyor eğer karayoluyla gidilirse. Bursa'dan İzmir'e de yine yeni yoldan aşağı yukarı üç üç buçuk saatlik bir yolculukla ulaşılıyor. Bursa'da bir havalimanı var. Bursa yakınlarında Yenişehir Havalimanı. Fakat orası şu anda çok aktif değil. Yaz aylarında belli şehirlerden, Anadolu şehirlerinden Bursa'ya seferler düzenleniyor. Tabii bir avantaj ve belki de Bursalılar bakımından bir dezavantaj, artık nereden bakıldığına bağlı olarak Bursalıların önemli bir bölümü İstanbul'daki Sabiha Gökçen Havalimanı'nı kullanıyorlar. Bursa'dan yaklaşık bir saat, bir, bir buçuk saatlik bir yolculukla Sabiha Gökçen Havalimanı'na ulaştıkları zaman Türkiye'nin ve dünyanın her yerine tabii oradan e, seyahat etmek mümkün olabiliyor. E, turizm, ekonomi, e, tarım, özellikle otomotiv konusunda Türkiye'nin en önemli şehirlerinden biri. Şöyle ana hatlarıyla e, bir tur yapalım. Bir de bilim merkezi var, oraya gidip bakmak istiyorum. Çok metini duymuştum. Özellikle çocukların büyük ilgisini çeken bir yer. Eski belediye binası var. Şehrin merkezinde, bir oraya bakacağım. Başkanı ziyaret edeceğim. Çok güzel bir pick-up'ın olduğunu duymuştum. Tarihi eski bir pick-up, orijinal. Gidip onu görmek istiyorum. Ve Bursa'da görmek istediğim birkaç lokasyon daha var. Oralara bakacağım ve onları size anlatacağım. Bursa dediğimizde en kullanılan, bilinen kavramlardan biri Yeşil Bursa.
Tabii her ne kadar Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi yoğun şehirleşme yeşil alanlar üzerinde çok ciddi bir baskı oluştursa da özellikle bu dönemde planlar arasında yeşil alanların oranını ve sayısını arttırma hedefi var. Ana hatlarıyla biraz şehirden bahsettiğimizde hepimizin bir şekilde bildiğimiz veya geldiğimiz ya da geçtiğimiz bir yer diye düşünüyorum. Çünkü çok ziyaretçi çeken bir yer. Geçen sene, daha doğrusu iki bin on dokuz yılında pandemiden hemen önce yaklaşık bir nokta sekiz milyon ziyaretçi almış Bursa. Nüfusu üç milyon dolayında, üç milyonun biraz üzerinde ve bu nüfus oranıyla da Türkiye'nin dördüncü büyük şehri, büyük şehir. İstanbul, Ankara, İzmir'den sonra Bursa geliyor. Türk ekonomisinde de farklı bir özelliği var. Bir taraftan tarım, diğer taraftan termal turizm, endüstri, Türkiye'nin en büyük sanayi kuruluşları, özellikle otomotivde Oyak, Renault, Tofaş, Bosch, yedek sanayi üreticileri, otomotiv yedek parçaları dediğimizde Bursa, Türkiye'nin Detroit'i, Türkiye'nin Ruhr Havzası, bir taraftan Kocaeli, İstanbul, böyle bir üçgen yaptığımızda Bursa bunun tam ortasında en fazla ihracat yapan şehirlerden biri. İstanbul ve Kocaeli ile yarışan bir yer. İkinci sırada ihracatta on altı milyar dolarlık bir ihracat yapıyor Bursa. Bunların çoğu endüstriyel düzeyde. Tarım ürünlerinde de bir ihracat sayısı rakamı vermek istiyorum. üç yüz elli milyon dolar. Gayet iyi ama o kadar büyük bir potansiyel var ki burada e, aklınıza gelen adeta her şeyin yetiştiği çok bereketli topraklar, nadir bulunan ve katma değeri yüksek tarım ürünlerinde de mesela ahududu gibi e, Bursa'nın önümüzdeki süreçte öne geçeceğini öğrendim. Yaklaşık üç yüz elli milyon dolarlık bir tarım ürünleri ihracatı olmuş. E, Büyükşehir Belediye Başkanı ile konuştum. Yaklaşık bir milyar dolarlık bir hedeflerinin olduğunu ifade etti. Oldukça buna da bu hedefe de ulaşabileceklerini çok zor görmediğini ifade ediyor. Yani üç dört yıllık bir zaman diliminde yakalanabilir bir hedef gibi görünüyor. Bursa'ya mutlaka gelmek lazım, ziyaret etmek lazım. Birçok insanın kendisinden bir şeyler bulabileceği bir yer. Çok fazla ziyaret edilebilecek noktası var. Mesela İznik. Dünyada özellikle Hristiyanlık teolojisinde Hristiyanlığın çok önemli merkezlerinden biri. Anadolu'nun önemli bir noktası ama bir taraftan Hristiyanlar açısından da çok önemli ve orada şimdi bu inanç turizminde daha da önemli bir yere getirmesi için İznik'i bir proje var, bir çalışma var. Onun görüntülerini de şöyle ben gökyüzünden çekilen, drone ile çekilen görüntülerini size göstermek istiyorum. Çok etkileyici gerçekten. Orada bir turizm potansiyeli var. Bir taraftan Teknoloji alanında üniversitelerle Uludağ Üniversitesi, yeni kurulan e, Bilim ve Teknoloji Teknik Üniversitesi ve bir üniversite daha kuruluyor. Bursa'nın bilim ve teknoloji alanında da önümüzdeki günlerde ben bir yeni atılım içinde olacağını gördüm. Burada iş dünyası, ticaret odası, sanayi odası, Büyükşehir Belediyesi, e, valilik ve diğer e, sivil toplum kuruluşları Bursa'nın gelişmesi, ayağa kalkması, daha da önemli bir yere gelebilmesi için birlikte çalışıyorlar ve güzel de bir işbirliği var. E, şu anda bulunduğum park şehrin kalabalığından biraz uzak, sakin. Şimdi diğer noktalara doğru geçelim ve ben size anlatmaya devam edeyim.
Onlarla birlikte oluşmaya başladılar. Ee, Bursa Büyükşehir Belediyesi kullanmış olanlar var.
Evet.
Genel olarak ziyaretçilerimiz öğrenciler.
Şimdi biz neredeyiz? Bu nedir?
Bursa Bilim ve Teknoloji Merkezi parmak voltajı deney düzeninin başındayız e, burada. E, Burada öğrencilerle birlikte insan vücudunun iletken olduğunu e, birlikte deniyoruz. İlk etapta bir elektrik üretmemiz gerekiyor. Burada bir e, motorumuz var. Manuel çalışıyor. Bizim çevirmemizle üç voltluk, iki üç voltluk bir elektrik üretiliyor.
Bu çıt yapma meselesi mi? Yani statik elektriğin birikimi gibi mi?
Ona benzer. Evet, ona benzer bir şey.
Hayatın her alanında var zaten. O kadar çok elektronikle yoğrulduk ki değil mi?
Evet, aynen. Burada da e, ucu açık bir devremiz var. Öğrencilere ellerini koymasını istiyoruz. E, burada, siz çevirin isterseniz, ben de uygulayayım.
Böyle tutarım.
Evet, buraya çok küçük bir akım geliyor ve e, böyle tık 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 e, küçük bir elektrik hissediyoruz.
Hisse, hissediyor musunuz onu?
İsterseniz siz de deneyin.
Tamam. Hayır, şu bakımdan önemli. Şimdi burası e, bizim çocukluğumuzda muhtelif yerlere gittiğimiz zaman aman oraya dokunma, o kırılır, o bozulur gibi uyarılar yaparlardı. Şimdi burada tam tersine çocukların dokunması için, çünkü fiziksel olarak pozitif bilimleri, matematiği, fiziği, biyolojiyi, kimyayı anlamanın yolu laboratuvarda bizzat test etmekten geçiyor. Dokunmak o nedenle son derece önemli. Burada dokunmayı teşvik eden bir yer e, kurulmuş. E, çok ben İngiltere'de buna benzer bir yer görmüştüm. Çok etkilenmiştim ve Türkiye'de de keşke olsun diyordum. E, çok hoşuma gitti bu mekan. Çocuklar için çok güzel. Bursa'ya yolunuz düşerse çocuklarınızla gelirseniz mutlaka buraya uğramanızı tavsiye ederim.
Öğrenciyken hepimizin matematikte, fizikte ve böyle temel bilimlerde zorlandığımız dönemler oldu. Hocalarımız bizi zorladıkları zamanlarda hay Allah bu bizim ne işimize yarayacak diye bazen tepki gösteriyorduk. Fakat doğayı anlamak için, hayatı anlamak için matematik, fizik, biyoloji ve kimya çok önemli. Ve sadece bu alanlarda değil, mimar, mimaride, sanatta, güzel sanatlarda, bir binanın yapımında, bir hatta tablonun, insan anatomisinin ortaya konmasında da bunun ne kadar önemli olduğunu dünyanın en ünlü sanatçılarından çok yönlü bir isim ve bir deha Leonardo da Vinci, hiç kimse matematik ve mimari bilmeden Mona Lisa tablosunu çizemez ifadesi burada gerçekten çok e, sembol, doğru bir ifade ve bu bilimin ne kadar önemli olduğunu ortaya koyuyor. Küçük yaşlarda insanların gördüğü, duyduğu görsellikler, işittiği şeyler, karşılaştığı objeler, renkler hayat boyu unutulmuyor. Ben kendi çocukluğumdan da biliyorum. Muhtemelen siz de öyle hatırlayacaksınız. Ee, annemin bana aldığı kitaplardaki otomobiller ve uçaklardan çok etkilenmiştim. Bugün de gazetecilikte hem otomobillerle hem uçaklarla yakından ilgiliyim. Ve böyle çocukların e, görebileceği, dokunabileceği, kullanabileceği bir test alanını görünce heyecanlandım. E, gerçekten güzel hazırlanmış bu maketler. Ve bir uçağın nasıl uçtuğu, uçma prensibinin ne şekilde ortaya çıktığını anlatan, gerçek sahada deneyimleyebilecekleri maket alanlar. Küçük yaştaki çocuklar özellikle e, sanıyorum daha çok üç, beş, altı yaş aralığındaki çocukların burada gelip gelip e, deneyimleyebilecekleri, oyun oynayıp zaman geçirebilecekleri bir yer. Bizim çocukluğumuzda böyle çok fazla yer yoktu Türkiye'de. Bunlar son dönemde yapılmaya başlandı. Biz sadece kitaplarda görüyorduk veya yani televizyonlarda tabii siyah beyazdı benim çocukluğumda. Sonraki dönemde renklendi. Ama gerçek canlı renklerle materyallere dokunarak algılamak, deneyimlemek büyük bir fark yaratıyor kuşkusuz. Şimdi bulunduğum yer GUHEM, Gökmen Uzay ve Havacılık Merkezi bir başka adıyla. Hemen yanında da Bursa Bilim ve Teknoloji Merkezi var. Böyle iç içe geçen iki önemli alandan bahsediyorum. Burası benim gördüğüm kadarıyla dünyada bu kategorideki en iddialı yerlerden biri. Sanıyorum Avrupa'da da bana aktarılan bilgiye göre en büyük, bu segmentin en büyük çocukların gelip deneyim yapabilecekleri alanlardan bir tanesi.
Benim çocukluğumda böyle bir yer olsaydı yaşadığım yerde herhalde hayal gücüme daha büyük bir katkı sağlardı. Böyle yukarıya baktığım zaman tavana asılı şekilde farklı uçak tiplerini görüyorum. İşte Concorde'lar, Airbus'lar, Boeing'ler, havacılık tarihinin farklı uçakları, Türk Hava Yolları'nın uçakları, helikopterleri görüyorum. Ee, arkada e, Montgolfier kardeşlerin meşhur balonu, e, çeşitli maketler, zeplinler, e, bir Galata Kulesi maketini gördüm. E, iyi tarafı bir taraftan da açıklamaları İngilizce olarak da yapmışlar. Yani Türkçe ve İngilizce hem çocukların kavramların karşılığını İngilizce olarak görmelerine faydası olur. Hem de yabancı ziyaretçiler buraya geldikleri zaman e, neye baktıklarını anlayabilirler. Türk Hava Yolları uçağının bu bir Airbus, e, kuyruk dikmesi, e, radomun olduğu yer, e, ön taraftaki radar, bayağı gerçek neredeyse büyüklüklerde e, bir arka bölümü, güç ünitesi, kanadın e, yapısı, yani bir kanat ne şekilde oluşuyor, onun kesiti var, iniş takımı, çok güzel,
Burada e, uçakların hareket prensiplerini anlatıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda e, uçağın arka e, kuyruğunu hareket ettirerek yön veriyoruz. E, ona keza işte aerolların, flapların nasıl çalıştığını, nasıl gaz verildiğini e, burada sistemsel olarak anlatmaya çalışıyoruz.
çok güzel. Deneyimleyerek çocuklar, öğrenciler ne olduğunu anlıyorlar. Aerodinamik prensiplerini gösteren bir rüzgar testi alanı. Ruslar havacılık ve uzay teknolojilerinde dünyada öncü ülkelerden biri. Hatta birçok teknolojide ilk diyebiliriz. Tabii o dönemdeki adıyla Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği, S S C P. Bugün ise Rusya o geleneği ve mirası devam ettirmeye çalışıyor. Tabii çok pahalı projeler bunlar. Ee, Ay'a gidiş, uzay programları, bugün Uluslararası Uzay Ajansı gibi, uzay laboratuvarları gibi alanlarda çok öncü olmuşlardı. Gagarin'in işte bu bin dokuz yüz altmış birdeki insanlığın çok önemli adımlarından biri olan Vostok aracının bir burada maketi var ve bir video film konmuş, o, o dönemi, o yılları anlatan. Çok güzel gerçekten.
E, Halit Mirahmetoğlu ben, Gökmen Uzay Havacılık Eğitim Merkezi'nin genel müdürüyüm.
E, şu anda biz e, Havacılık Akademimiz içerisindeyiz. E, Gökmen içerisinde, GUHEM içerisinde. E, burada teorik eğitimlerimizi veriyoruz. Buraya gelen e, öğrencilerimiz aynı zamanda yetişkinler teorik olarak havacılığın ne olduğunu öğreniyorlar. Bir e, jet simülatörümüz var, bir jet motoru nasıl çalıştığı, bir e, rüzgar türbünümüz var, aerodinamiği anlattığımız. Uçuşun temellerini öğrendikten sonra da artık simülatörlere geçerek uygulamasını yapma fırsatı buluyorlar.
Burada gördüğümüz maketlerin e, küçük simülasyon odalarının diyelim e, tamamı TÜBİTAK tarafından galiba satın alınmış, öyle mi?
GUHEM'in e, içerisindeki bütün tasarım ve akabinde bütün e, satın almalar TÜBİTAK'ın destekleriyle gerçekleştirilmiş durumda. Tasarımlar her ne kadar e, yurt dışında Kanadalı bir firma tarafından yapılsa da içerideki her şey Türk firmalarımız tarafından üretimi gerçekleştirildi.
Bu mü- müze veya bilim merkezi diyecek olursak, yani ben hem müze hem bir bilim merkezi gibi de görüyorum burayı. Tasarımı Kanadalılar tarafından mı yapıldı?
Ee, Kanadalı A P A firması tarafından yapıldı ee, ama dizaynında tabii ki bizlerin çok fazla katkıları oldu. Sonrasında e, üretimi Türk firmalar tarafından gerçekleştirildi.
Öğrenciler, velileri buraya ücretsiz olarak mı girip e, gezebiliyorlar? Belli bir ücret ödüyorlar mı?
E, şimdi belli bir ücret ödeyerek geliyorlar ama aynı zamanda bizim e, iştirakimizdeki kurumlar ve sosyal sorumluluk kapsamında pek çok öğrencimizi buraya zaten ücretsiz olarak alacağız.
Grup olarak öğrenciler okullarla birlikte geliyorlarsa orada ücret ödenmesi söz konusu oluyor mu?
Şimdi hafta içi e, belli e, kontenjanlar içerisinde e, okullarla gelen öğrencilerimizin çoğunu ücretsiz olarak getireceğiz. Ama tabii ki özel programlarımız olacak. Bunlar da ücretli olarak devam edecek.
Şimdi bu bulunduğumuz asansör bildiklerimizden biraz farklı. Bir kere hem şekli hem de görsel animasyonları.
Beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ve kalkış başarıyla gerçekleşti. elli bin fitte camlarda buharlanma olabilir.
Motorlar optimumda çalışıyor. Kabin içi sıcaklık normal. Az sonra hızlanmadan ötürü basınç artacak.
Uluslararası Uzay İstasyonu Merkez Kontrolü. Şu an Uluslararası Uzay İstasyonu dışında çalışan astronotlar var. Kenetlenmenin son derece yavaş gerçekleşmesi gerekmektedir.
Kısaca bahsetmeye çalıştım. Bu bulunduğum yer Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin öncülüğünde. Bursalı iş insanlarının tabii ciddi katkıları olmuş gördüğüm kadarıyla. E, ticaret odası, odaları, e, başka bazı sivil toplum kuruluşları ve Bursa'nın önde gelen bazı isimleri. Teçhizatlar ve donanımlar konusunda da TÜBİTAK'ın bir önemli katkısının olduğunu görüyorum. Tek bir kişinin bile ilgisini farklı bir yere çekip o öğrencinin, o çocuğun hayatında yeni bir kapının aralanmasını sağlayabilir. Dünya çapında bilim insanlarını yetiştirebilmek, Türkiye'deki bu bizim hepimizi üzen beyin göçünü önleyebilmek için insanların ilgisini Türkiye'de tutabilmek ama bunu yaparken de yeni imkanlar yaratabilmek açısından bir başlangıç, çok önemli bir ilgi odağı olarak değerlendiriyorum ve çok beğendim gerçekten. Bulunduğum yer Türkiye'nin en eski belediye binası, bin sekiz yüz seksen tarihli Bursa Belediye Binası ve bir Anadolu mimari stili, güzel bir örnek. Yolunuz düşerse mutlaka uğrayın. Türkiye'nin ilk belediye binası niteliğindeki bu tarihi yapının farklı bir özelliği daha var. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatından yaklaşık dokuz ay önce geldiği ve bu salondaki bir balo vesilesiyle son dansını, son valsini yaptığı yer, zeybek oynadığı yerde işte bu gördüğünüz salon.
iki Şubat bin dokuz yüz otuz sekiz. Ölümünden sekiz ay önce. Ölümünden sekiz ay önce Bursa Belediyesi'nce Atatürk'ün onuruna verilen son balodayız. Atatürk belki de bu baloya katılamayacak kadar hasta olmasına rağmen belediyeye gidecek, yaşamla ölüm arasındaki o çizgide çok mutlu bir gece geçirecektir. Biraz da her türlü yorucu hallerden sakınması gerektiği, daha bir hafta önce kendisine söylenen orkestra şefi Azerbaycanlı Mehmet'e yüksek sesle "Zeybek" dedi. Ona göre zeybek, Batı'nın valsi gibi her zaman kadınlarla oynanabilecek bizim salon dansımızdı.
O efeler gibi savaşırcasına, adeta hastalığa meydan okurcasına oynarken doktorunun endişesi gittikçe artmaktaydı. Bu onun oynadığı son zeybek.
Şimdi özel ilgi alanıma girdiği için bir yerde bir eski koleksiyon niteliğinde bir pick-up veya herhangi bir müzik aleti gördüğüm zaman hemen yanına gidiyorum. Burada e, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı'nın, Sayın Başkanı'nın makamında çok enteresan bir cihaz gördüm. E, eski, e, çok da güzel, gayet iyi çalışıyor. Bir gramofon da var. Sonra biraz sanıyorum modifiye edilmiş, onarılmış ve burada e, radyosu, e, başka bir altta pick-up'ı daha var ve bir Zeki Müren plağı, bir de televizyon var. bin dokuz yüz elliler gibi sanki başkan. Siz biraz anlatın lütfen bunu.
Evet, şimdi tabii e, Zeki Müren Bursa'nın sembolü. Allah nur içerisinde yatırsın, rahmetle analım onu da. E, benim de özel ilgi alanımdan bir tanesi aynı şekilde sizin gibi. E, burada bir abimiz var, bu işleri yapıyor. E, hem modifiye yaptığı gibi hem de beraber de eskileri de orijinalleri de tamiratlarını da yapıyor. E, burada müzayede şeklinde bir e, çalışma yapılmış, bir sergi yapılmıştı. O sergiden alma imkanına sahip oldum. bin dokuz yüz elli model, e, elliler civarında ve bir Alman malı. E, hem televizyonu hem radyoyu hem de pikabı içinde barındırıyor.
Harika, bayıldım. Güle güle kullanın, keyifli günlerdi. Bursa'nın en önemli tarihi mekanlarından biri burası. Osmanlı'dan günümüze kadar geleneksel el işçiliğinin ve hiç kuşku yok ki e, ipekçiliğin e, en önemli merkez, Türkiye'deki önemli merkezlerinden biri. Sayın Başkan, e, hala ekonomik olarak yoğun bir aktivite olduğunu görüyorum burada. Birkaç cümleyle tarihi niteliğinden, biraz da ekonomik özelliğinden bahsedelim.
Tabii. Burası Hanlar Bölgesi. Hanlar Bölgesi dört yüz seksen dönümlük alanda ve bunun içerisinde on üç tane han var. O hanlardan bir tanesi de Kozak'ın, İpek'in merkezi. Yani zamanında Kozan'ın borsası olarak kurulmuş burası. Buranın geliriyle İstanbul'daki Yıldırım Beyazıt Han zamanında buranın geliriyle İstanbul'daki cami ve medreselerin ihtiyaçların giderilmesi, yani kira geliriyle onların giderilmesi temin edilmeye çalışmış. Yaklaşık e, dört yüz elli yıldır dimdik ayakta. Gerekli restorasyon ve modernizasyon çalışmaları da bizim tarafımızdan yapılıyor ve buranın ihtiyaçları giderilmeye çalışılıyor.
Çok sayıda da esnaf burada aktif olarak e, hediyelik eşya ve kendi ipek ürünlerini satıyorlar.
Tabii ipek ağırlıklı olmak üzere e, değişik hediyelik eşyalar burada
Ve Burası gerek yurt içinden gerek yurt dışından çok sayıda ziyaretçinin geldiği bir yer. Gördüğüm kadarıyla Kraliçe Elizabeth de burayı ziyaret eden dünya liderleri arasında böyle fotoğraflar koymuşlar, tarihi fotoğraflar. Onlar arasında Kraliçe Elizabeth'i de gördüm.
Evet, iki bin yedi senesinde de, tabii iki bin yedi iki bin sekiz senesinde Türkiye ziyareti sırasında da buraya e, kraliçe misafir olmuştu.
Türkiye ziyareti sırasında.
Antep! Sat, şan! Yola devam! Ulular Ulusu, Devleti Aliye'nin kurucusu Osman Gazi Han huzurunda saygı nöbeti için pusat kuşan, yola revan. Zalimin önünde kat eğilmeyen, Allah'tan başka ilah bilmeyen, atamız Oğuzhan oğlundan, Günhan neslinden, Kayıhan boyundan, Kaya Alp oğlu, Gündüz Alp oğlu, Süleyman Şah oğlu.
Altın yer delinmedikçe canımdan aziz bildiğim bu al bayrak sendedir kardeşim.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak. Pusatım gök girsin kızıl çıksın ki canın pahasına bendedir karındaşım.
Pusatım gök girsin kızıl çıksın ki canı pahasına bendedir karındaşım.
Vatana, bayrağı andolsun. Devletimiz sura üfleyene dek daim olsun. Pusat kuşan, yola revan.
Bursa'nın e, tarihi Hanlar bölgesindeyim. Çarşının olduğu bir nokta ve eski belediye başkanlığı binasının hemen arkasında kalan ve bunun yanında kalan bir alanda, bir adada bir yeni bir çalışma yapılması hedefleniyor. Burada belli bir kısım e, kötü durumda bulunan, e, şehirleşme açısından bakıldığı zaman iyi görünmeyen yapılar yıkılacak ve Bursa'nın tarihi dokusuna uygun bir meydan ve bir yaşam alanı haline getirilecek. Burası gerçekten şu anda e, aslında pandeminin e, yoğun yaşandığı günlerden birinde olmamıza rağmen Burası oldukça hareketli ve muhtelif burada restoranlar, hediyelik eşya satan dükkanların olduğu bir alan. Bursa ekonomik canlılığıyla da çok önemli bir şehir. Sadece büyük endüstri kollarıyla değil, küçük esnafın, küçük ve orta ölçekli işletmelerin de çok yoğun olarak bulunduğu ve ekonomik faaliyetlere katkı sağladığı bir il. Burası da sanıyorum Sayın Başkan'la da görüşmemde altını çizdi. Bu yıkımlar gerçekleştiğinde ve bu binalar temizlendiği zaman Bursa'ya yakışan, tarihi kimliğinin öne çıkacağı çok hoş bir alan haline dönüşeceğini tahmin ediyorum. Barok dönemin ünlü Alman bestecisi Georg Friedrich Händel'in Ombrai Mai Fu isimli o güzel eserini bana çağrıştıran ağaçların arasında huzur. Gerçekten doğaya o kadar büyük bir fark yaratıyor, fark getiriyor ki bizim yeşili çok ciddi olarak korumamız lazım, sahip çıkmamız lazım. Sadece bulunduğum Bursa'da değil, Türkiye'nin her yerinde yeşil alanların sayısını arttırmamız lazım. Gelecek kuşaklar, çocuklar yeşil alanlara ihtiyaç duyuyorlar, toprağa basmak istiyorlar. Tarımda da, hayvancılıkta da, insanlığın geleceğinde de, su kaynaklarının verimli kullanımında da bizim doğaya, doğal kaynaklara çok dikkat etmemiz lazım. Bursa'nın farklı noktalarını şöyle bir ziyaret etme imkanım oldu. Sayın Başkan'la görüştük, görüşlerini dinledik, pick-up'ını görme şansımız oldu. Büyükşehir Belediyesi'nin tarihi binasına gittik. Tarihi çarşıda bir dolaştık. Yukarıdan da bir şehre baktık. Endüstri bölgelerinde, büyük otomobil fabrikalarının olduğu alanlarda bir fikrimiz oldu. Ve şunu görüyorum, e, ekonominin farklı alanlarında, turizmde, otomotiv yatırımlarında ve daha başka alanlarda gerçekten e, Bursa önümüzdeki dönemde Türkiye'de adını çok duyuracak şehirlerden biri olacak. Bursa'dan hepinize iyi günler diliyorum. Bir başka yayında, başka bir şehirden yeniden birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.